Zamanın behrinde bir tane çok yaşlı bir kadın varmış. Bu kadının da e, bir oğlu varmış. Oğlu pazarcıymış. Oğlu her gün pazara gider, satış yapar. Akşam eve elleri dolu dolu gelirmiş. Annesini memnun etmek için oğlan elinden geleni yaparmış. Her gün eve geldiğinde anası sorarmış. Oğul oğul, çarşıda pazarda ne var? Ne olsun ana, kuş sütü, kuru üzüm. Anası başlarmış. Oy oğul, yıkıla çarşı pazar yıkıla. Bunun üzerine oğlan her gün üzülürmüş. Bu anasını bir türlü memnun edemeyen oğlan bir gün gitmiş bir hocaya danışmış. Hoca efendi demiş, ben anamı bir türlü memnun edemem. Her gün elim dolu dolu giderim. Anam sorar oğul çarşıda pazarda ne var? Ne olsun ana, kuş sütü kuru üzüm dediğimde o yıkıla çarşı pazar yıkıla diye bana beddua eder. Hoca buna bir güzel nasihat vermiş. Oğlan hocanın nasihatlarıyla birlikte eve gitmiş. Yine anası sormuş. Oğul oğul demiş, çarşıda pazarda ne var? O da demiş ne olsun ana demiş, yaşlı heriflere karı, yaşlı karılara da herif var. Nene demiş, oy oğul demiş, şen ola çarşı pazar şen ola. Bu sefer oğlan demiş ki ana kalk toplan, seni de yarın pazara götüreceğim, evlendireceğim. Oy anası demiş, oy oğul demiş, hele bir dur, ananın teli var, tenciki var, boru var, bohçası var. Sen beni nasıl evlendireceksin? Neyse anası kalkmış, hazırlanmış, telini, tencikini, borunu, bohçasını. Ee, sabah olmuş, oğlunun peşine düşmüş, yola gitmiş. Ana gözler görmüyor, kulak az duyuyor. Bunu götürmüş bir ayının inine kapatmış. Ayının ininde akşam olmuş, başlamış itler uluşmaya. Babu da söylemiş, uluşun itler uluşun. Yarın gece düğünümde kemikleri pelik pelik pelişin diye. Neyse o arada kapılar açılmış. Oğlan anasını bir ayının inine kapatmış. Kapı açılmış, bu bu sefer başlamış. Takkur tukkur gelirsen, samılı kürkü giymişsen, acı acı dişlirsen, delikanlıya benzirsen diye ayı bir güzel anasını boğmuş. Bu hikaye anneannemin bana anlattığı bir hikayedir. Ruhuna şad olsun. Çok da severek dinledim. Ee, ben Kars Sarıkamışlıyım. Bizim o tarafların hikayesi. O şiveyle de anlattım. Ee, dinleyip beğenirseniz sevgilerimle kalın. Anneannemin adı Binnaz Kızıltaş.